Kulis müdürleriyle tekrar karşınızdayız. Hemen e, arkadaşım Ali Kemal Erdem'e e, döneceğim ve siyaseti konuşmaya başlayacağız. Ben Emre Kulcanay, yayınımıza hoş geldiniz. Önce,
Ben Ali Kemal Erdem.
öncelikli olarak e, bu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı olarak e, kurtulan e, vatandaşlarımıza bir an önce acil şifalar ve yakınlarını kaybeden e, vatandaşlarımıza, insanlarımıza, arkadaşlarımıza da e, başsağlığı ve sabır diliyoruz. Güçlü olun, güçlü kalın. E, biz bu felaketi de aşacak güçteyiz. Buna inanıyorum. Biz bu depremi, e, depremin acısını bütün yurt hep beraber paylaşırken özellikle de son e, bir iki gün içerisinde e, tabii ki e, siyaseti e, dair, siyasete dair e, tartışmalar da başladı. Bu depremin etkisiyle siyaset, özellikle de seçimin bir yıl daha ertelenmesi gündeme geldi. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yıl daha istedi, görev istedi. E, tam o esnada eski Genel Başkan Yardımcısı ve Devlet Bakanlarından e, Bülent Arınç e, bir bildiri yayınladı, bir metin yayınladı ve o da e, hem bu depremde yaşanan can kayıplarına dikkat çekti. Ne Mayıs'ta ne de Haziran'da yapılabilir bu seçim dedi. E, O yüzden bir yıl daha sabredilmeli, beklenmeli e, şeklinde bir görüş beyan etti. Buna karşılık tabii ki C H P ve İYİ Parti'den hayır olmaz yanıtı geldi. Şimdi bu siyasi ortamı ve özellikle de seçim bir yıl daha ertelenir mi? Bülent Arınç'ın mesajları aslında ne anlamlar taşıyor? Bunu değerli gazeteci arkadaşım Ali Kemal Erdem'le konuşmaya başlayacağız. Ali Kemal, hoş geldin.
Hoş bulduk Emre. Öncelikle ben de bütün e, ulusumuza başsağlığı dilemek isterim. Özellikle yakınlarını kaybedenlere. Umarım e, en kısa sürede yaralar sarılır. Acılar unutulmaz. Yani o konuda bir şey diyemiyorum. Özellikle yakınlarını kaybedenler için. Ama yaşadıkları mağduriyetler izliyoruz ekranlarda. Umarım en kısa süre içerisinde en aza indirilir.
Evet, acılarını paylaşıyoruz.
Evet.
Yüreğimizde hissediyoruz onların acılarını. Siyasete gelelim müdür. Ee, siyasette tam on dört Mayıs mı on sekiz Haziran mı e, tartışmaları olurken mi yaşandı bu deprem? E, depremin yaralarını sarmaya çalışırken tekrar e, seçim hatırlandı. E, seçim konuşmaları esnasında, daha doğrusu hatırlanmadı. E, Erdoğan bir yıl daha e, görev istiyoruz dedi. E, bu konutları e, yapıp onları teslim etmek istiyoruz dedi. E, ne, ne diyorsun? Bir yıl daha görevde kalır mı Erdoğan?
Şimdi e, zaten bu tartışmaların başlamasına neden olan da Erdoğan'ın bu söylemleri oldu. Tabii ki korkunç bir felaket var. Dolayısıyla devletin başında şu an kendisi olduğu için her şeyden önce oradaki insanları teskin edecek açıklamalar yapması doğal. Nedir bu açıklamalar? En başta herkesin kaybettiği evinin geri verilmesi, kayıplarının telafi edilmesi, bunlar gayet doğal ve yapılması gereken şeyler ve zorunlu olan şeyler. Yani lafta kalmaması gereken zorunlu olan şeyler. Bunu anlayabiliriz. Fakat e, burada genelde yaparken, yani açıklamaları yaparken hep tekil şahıs kullanmaları veya hep partilerine yönelik açıklamaları yapmaları insanlarda bir endişe yaratıyor. Çünkü biz hep başından beri şunu savunduk. Tabii ki Türkiye'de siyasi partiler vardır ama devlet tektir. Devletin yükümlülükleri vardır.
Hı.
Türkiye Devleti veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti veya bütün dünyadaki devletler de devamlılık esastır. Politikalar farklılaşabilir, ideolojiler farklılaşabilir ama halkın e, genelini ilgilendiren temel ihtiyaçlar ve e, yine halkın genelini ilgilendiren sorunlarda devletin politikası tektir. Yani bugün bir deprem olduysa buradaki mağduriyeti gidermek en sağdan en sola şu an iktidarda kim olursa olsun onun zorunluluğudur.
Hı.
Yapmazsa zaten e, o koltukta oturamaz. Fakat işte hep genelde işte ben yapacağım, yapacağım, işte hep böyle bir e, şahsi sözler verince bu insanlarda ilk etapta şu e, düşünceyi uyandırdı. Yani kabul edelim, çok ciddi bir deprem felaket yaşanırken hepimiz acı içerisindeyken bile ben o konuşmayı duyduğum anda yani eşime dedim ki herhalde bir seçim uzatmak istiyorlar galiba diye düşündüm. Hatta katıldığım başka bir yayında da sordular. Yok dedim yani, yani anayasada şey gereği olmaz. Savaş için olmuyor. E derken işte ilk bir Fatih Altaylı bir e, Anayasa Mahkemesi iki bin on iki tarihli içtihatından bahsetti.
Hı.
Buradaki bir ibare kafaları karıştırıyor. Normalde bizim anayasamıza göre savaş hali var ya, yani savaş hali durumunda meclis toplanıyor.
Meclis savaş olması lazım, evet.
E, yeterli çoğunlukla, yeterli çoğunlukla yani atıyorum mecliste o an diyelim iki yüz kişi var, kaç kişi işte onun çoğunluksa onun oyunu uzatabilir. Savaş halini anladık ama savaştan kastım şu değil. İşte Kuzey Irak'a operasyon düzenlemişsin değil. Yani resmi savaş ilan etmişsin atıyorum. Yunanistan'a, İran'a bilmem nereye savaşıyorsun topyekun. Bugün e, Ukrayna ve Rusya'nın yaşadığı gibi. Ama o ibarede diyor ki işte hatta işte başka öngörülemeyen bir nedenden dolayı, başka nedenlerden dolayı.
Evet.
İşte bu ucu açık bir ifade. Ve o dönemde bu eleştirildi anayasa uzmanları tarafından.
Hı hı.
Hani böyle bir ifade olmaz, ucu açık bir ifade. Derken işte bir adım daha ileri gidildi. Yine bu Fatih Altaylı tarafından gündeme getirildi ve Y S K kanalıyla böyle bir adım atılabileceği belirtiliyor. Gerekçe de şu, işte malum on üç milyon insanı etkileyen bir depremden bahsediyoruz. sekiz milyona kadar vatandaşın yer değiştirmesi söz konusu olabilir. Bu şartlarda bu kişilerin yeterli işte oy güvenliklerinin sağlanamayacağı, bu nedenle Y S K'nın bu şartlarda seçime gidemeyebileceğini söylediği iddia ediliyor. Ben bu konuyla ilgili bir dün bir haber yaptım. Anayasa uzmanlarına da sordum. E, hepsinin dediği şu.
Hayır, savaş dışında ertelenemez. Ama işte dönüyoruz dolaşıyoruz, işte anayasadan bahsediyoruz ama burada zaten bugüne kadar anayasada olmayan birçok hüküm çiğnendi. E, görünen o ki e, her ne kadar e, çok dillendirmeseler de iktidarın aklında böyle bir düşünce var ki Bülent Arınç, ki Bülent Arınç genelde e, biliriz hep işte belli bir kesim tarafından işte demokrat, e, doğruları söyleyen olarak tanıtılır. Ancak genelde bugüne kadar hiçbir temel konuda da Erdoğan'la iktidarla ters düşmemiş biridir. Ve çıktı dedi ki ben seçimin ertelenmesini istiyorum. Ve e, hani daha önce tamamen spekülasyon dediğimiz haberlerdeki iddiaları birebir doğrulayacak şekilde işte seçim bir yıl ertelenmesi lazım. Y S K bu şartlarda seçim yapamaz. Seçim işte otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleriyle birleştirilmelidir. Olmazsa işte Kasım'da da olabilir vesaire vesaire dedi. Ve hatta kendini biraz e, solcu, Atatürkçü olarak tanıdığımız e, bazı isimlerden biri, yani hatta isim vereyim, Turgut Kazan'ın bir röportajını gördüm.
Hı hı.
O da benzer şekilde yani halk bu kadar mağdurken olmaz, bir şeyler bulmalı, bu muhalefetin de derdi olmalı demedi, diyor, diyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii Turgut Kazan olaya bakış açısı farklı, halkla ilgili. Ama şimdi gelelim noktaya. Ben bunların hiçbirine katılamıyorum. Türkiye'de seçim ertelenemez. Bu kadar net. Nedeni şu. Ertelenmemeli. Bir kere e, evet deprem var. Yani bugün deprem oldu. Hadi Şubat sonunda seçim olsa onu anlarım. Ama dört ay var daha seçime. Dört ay içerisindeki tabii ki acılar dinmeyecek, sorunlar hallolmayacak. Ancak Yüksek Seçim Kurulu'nun Türkiye Cumhuriyeti'ndeki görevi seçim güvenliğini sağlamaktır. Dört ay iç, yani dört ay daha bir zaman varken, hatta dört ay e, birkaç gün üzerine koyabilirsin varken e, halkın bir şekilde farklı vilayetlere bile gitse bile onun oy vermesini sağlayacak bir düzene, düzen bulma imkanı varken, o koşullar araştırılabilirken, yani iki bin yirmi üçteyiz, teknoloji diye bir şey var. Eski devir gibi değil ki yani teknolojisi var, yurt dışındaki adam da geliyor oy atıyor, bilmem ne yapıyor, oy pusula, elektronik ortam var. Bunların hiçbirini denemeden seçimi ben bir yıl uzatıyorum demek ne demek biliyor musun? Biz bir yıldan koltukta oturalım demek. Bu Türkiye'de çok büyük bir gerilime neden olur. Net. Depremzedelerin büyük acıları var. Ama depremzedelerin acılarını bahane ederek kimse olmayan bir hakkı kullanamaz. Çünkü depremzedelerden sorumlu olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Her ne kadar Erdoğan ve AK Parti kendisini devletle özdeşleştirmeye çalışıyor olabilir. Yani biz hani on dördüncü Louis'nin bir lafı vardır meşhur Fransız İmparatorluğu. Devlet benim der. Devlet benim demiştir. Yani devlet benim. Ha, o günün koşullarında evet devlet olabilir. Çünkü krallık. Onu anlayabiliriz. Ama bugün devlet ne Erdoğan ne AK Parti. O koltukta eğer kalırlarsa, oyla, oylarına devam ederlerse dediklerini yaparlar.
Hı.
Ama hangi kim gelirse gelsin depremzedelere karşı e, sorumluluğunu yeri getirmekle mükelleftir. Halk da bunun bekçisidir. Yani kimse bugün e, depremzedelere mağduriyeti halen devam ettirildiği zaman kimse orada oturamaz. Babamızın oğlu olsa bile biz başta, en başta biz de burada, burada konuşuruz. Yani iki gazeteci olarak konuşuruz. Ki bizi belki belli çevrelere yakın görse, görenler bile zaman zaman onları çok sert bir şekilde eleştirdiğimizi görüyorlar.
Dolayısıyla kimse bu işten kaçamaz. E, bir yıl uzatılması ne demek biliyor musun? Şimdi devlet e, seçimler niye yapılır biliyor musun? Seçimler sana beş yıl görev süresi veriyor. Bugün bazen Erdoğan'ı veya AK Parti'yi eleştirdiğimiz zaman şunu diyorlar. Halk bize beş yılına bu görevi verdi. Ve bu sayede diyor yaptığını meşrulaştırıyor.
Hı hı.
Ve biz de bir noktada diyoruz ki tamam işte seçime girdi, adam oy aldı, yetkisi var. Ama o süre beş yıl. Sen beş yıldan sonra bir yıldan kalıyorum dediğin zaman sen bir yıl o süresince sadece depremzedelerin sorunlarıyla ilgilenmeyeceksin. E gene belki toplumun diğer kesimlerini çok rahatsız edecek uygulamalara imza atacaksın, atamalara imza atacaksın ve senin bu süre için halktan aldığın bir onay yok. Dolayısıyla bence o kısım illegal bir yönetime girer. Çünkü senin yani sahip olmadığın, e, temsilini almadığın, yetkisi verilmeyen bir sürede kalkacaksın belki benim bir hakkımı kısıtlayacak bir icraatı imza atacaksın veya e, hala oturduğun koltuğun ne e, imkanlarını kullanarak gideceksin, belki kendini seçime hazırlayacaksın. Bu kabul edilebilecek bir şey değil.
Hı hı.
Ve bunun bir kere yolu açılırsa Türkiye'de bu sorunlar bitmez. Türkiye'de bir sürü sorunlar olan bir ülke. Bugün çok ağır bir deprem yaşıyoruz. Akşama kadar deprem bilimciler söylüyor. İstanbul'da bile diyor deprem olabilir diyor. O yarın bugün bu felaketi biz de yaşayabiliriz. Çok kısa süre içerisinde olsa tamam.
Hı hı.
Ama da dört ay gibi bir zaman varken hiçbir seçenek araştırılmamış, hiçbir yolu bakılmamış, dünyada bu işler nasıl yapılıyor bakılmamış, e, yöntemlere bakmadan biz seçimi erteleyelim bir yıl. E peki ne olacak o bir yıl içerisinde sen bir yıl içerisinde sadece depremzedelerle mi ilgileneceksin? Hayır, ilgilenmeyeceksin. Belki e, Temmuz ayında bir tane muhalif gazeteci hapsatacaksın. Hoşuna gitmiyor diye. Belki Ağustos ayında bir tane muhalefet partisinin e, kapatma kararı için bastıracaksın. E bu, bu yetkiyi kimden alıyorsun? Olamaz. Bu iş olamaz. Ve şu, e, bu gerçekten sivil darbedir. Yani burada Arınç'ın e, ifadesini sivil darbe olarak nitelendiren insanlar var. Ben de aynı görüşteyim. Bu
Ya Bülent Arınç'ın açıklaması için e, neredeyse hani andıçlama şeklinde yorumlar da yapıldı.
ya sonuç olarak duygusallıkla da bak. Şimdi ben hani gerçekten niyet okumak istemiyorum. Duygusallıkla da söylenmiş olabilir. Hatta Turgut Kazan ya Atatürkçülüğü işte bilinen bir kişi, demokratlık. Ama onun yazısında okunduğu zaman o da e, gerekirse ertelenebilir işte deniyor. İşte muhalefet buna da bir çözüm bulması gerekir diyor. sekiz milyon insan var diyor. Katılıyorum. Yani bir kere dört ay içerisinde tabii ki bu acılar dinmeyecek, sorunlar bitmeyecek. Belki gerçekten seçimle ilgili bir sıkıntı da vardır. Bu insanların oy kullan bir kere e, oy kullanmak seçim Türkiye'deki son demokratik hak gibi bir şey. Bir kere bunun korunması lazım ve bu hakkı kullanması gereken insanlar o depremzedelerin o hakkı var. Şimdi ekranlarda sürekli bir şeyler anlatılıyor, başarı hikayeleri ama orada gerçekten ne boyutta sorunlar yaşandığını bilmiyoruz. Belki adam şunu bekliyor, ya sandık gelsin de ben en azından tepkimi şurada göstereyim diyordur. Yani belki tepkisini dışarı vurmak istiyordur da veya çok beğeniyordur. İktidarın deprem yaptığı, depremde yaptığını belki o patlaması yapacaktır adam. Onu da bilemeyiz. Yani çok güzel yönetildi diyordur süreci.
Tabii.
Yani bak bu şey demek diyorum ya, seçim olacaktı İlla ki bunlar Erdoğan gidecek demiyorum.
Ama Türkiye'de demokrasi bu kadar yara almışken tek geriye kalan bir seçim. Normal zamanda seçim yapabilmek. Eğer buna da dört ay sonra seçim.
Hı hı.
Bak yani şurada diyorum on beş gün sonra olsa anlayacağım. Eyvallah diyeceğim. Ama dört ay sonra seçim için ya biz şimdi bak işte söz verdik. Bir yıl sonra inşaat tamamlayacağız dersen bu apayrı bir şey olur. Bunun sonu gelmez. Gelecek sene de gider başka bir yerde bir olay olur. Deprem olur. Hadi biraz daha uzatalım. Hadi bir yerde savaşa girelim. Bir bakmışsın bir yıl, bir yıl, bir yıl gidiyoruz.
Hı hı. Hı.
Ee, kabul edilecek bir şey değil.
Demokrasi yansıtılmış. Zaten bizim de derdimiz e, demokratik teamüllerin yerine getirilmesi, kanunlara uyulması ve e, zamanında seçimin yapılması. Biz zaten bunu e, bunu, bunu anlatmaya çalışıyoruz. Zaten e, diğer gazeteciler, aydınlar da e, hukuka, e, kitaba göre olsun her şey diyorlar.
Tabii.
on yedi Ağustos, on yedi Ağustos depreminden sonra müdür ben e, hatırlamıyorum ki Ecevit e, ben bir yıl daha hani şunu yapacağım ya da işte şunu şu kadar yıl yapacağız. Yani bir e, süre koymadı Ecevit e, hükümeti. E, deprem oldu, e, peşinden bir kriz ve ondan sonra da seçimde e, gittiler.
Yani şey hatırlarım ben. Yani siyasi düşüncemiz farklıydı, eleştirildik ama Süleyman Demirel rahmetli. Ağzından çıkan her laf Türkiye Cumhuriyeti büyüktür, Türkiye Cumhuriyeti güçlüdür, Türkiye Cumhuriyeti gereğini yapar, Türkiye Cumhuriyeti yapar derdi. Şimdi e, ama yapılan söylemler ben yaptım, biz yaptık, ben yaptım, biz yaptık. E şimdi öyle deyince yani zannedersin devlet bu kişiler hani giderlerse deprem şu algıdan kaçınılmalı. Yani şu yapılmaya çalışılıyor. Hani belediye seçimlerinde var ya biz gidersek e, çöpler toplanmaz, biz gidersek otobüsler çalışmaz, biz gidersek metrobüsler durmaz. Şimdi de şu algı verilmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Biz gidersek depremzedelerin dep- evi yapılmaz. Hayır kardeşim, yapılır. Hiç kimse merak etmesin. Kim gelirse gelsin, yani babamızın oğlu bile gelse o depremzedelerin haklarını vermeye mecbur ve gereğini yapar ve hatta iyi de yapar.
Hı.
Çünkü gelen kişi de bir heyecanla, bir şeyle, taze bir enerjiyle gelecek. Şimdi bugün yirmi bir yıllık iktidarın birçok anlamda döküldüğünü görüyoruz. Yani bakıyorsun kurumlara, atamalara bakıyorsun.
Çok yok müdür.
O onun dayısının oğlu, o onun amcasının oğlu, o bilmem ne yok.
yirmi yıl.
İşte ilahiyat mezunu, konuyla ilgili hiç eğitim olmayan, e, eğitim olsa gam yemeyeceğim yani mesleki gidelim. Getiriyor AFAD'ın başına koyuyor. E, yeni gelen kişi en azından hani biraz daha kendini ispatlamak için hemen bir hızlı adım atar, e, yeni bir açı getirir, bir gayret gösterir. Yani sonuçta Türkiye Cumhuriyeti devamlılığı var yani bugün herkes gidecek. Ama ben yaparım deyince tabii ki toplumda endişe oluyor. Maalesef e, bu suskunluk da bu endişeyi büyütüyor. Hani Y S K'nın böyle bir hakkı yok bu arada. E, savaş hali dışında ki bana göre artık Yani savaş halinde bile seçim yapılabilir. Yani savaş, hani artık Türkiye işgal uğramıştır ayrı bir mevzu da. Yani diyelim bir ülkeyle seçim, savaşa girdi. Bunlar sınırda oluyor savaş. Ülkenin birçok kısmı olmuş.
Hı hı.
Yaparsın yani, artık devir eskisi gibi değil yani. Eskiden belki seferberlik ilan ediliyormuş da hani bütün herkes gidiyormuş, belki kimse kalmıyormuş. Geride de anlarım. Bu çok tehlikeli bir şey.
Kaldı ki bu depremden dolayı bu depremden dolayı bir seferberlik ilanı da yapılmadı müdür. Buraya da dikkat.
Tabii o da yok. O da yok yani, öyle bir seferberlik ilanı yok. Ülkenin genelinde birçok yerde zaten normal hayat devam ediyor. Orada da e, bir şekilde e, hayat normale gitmese bile bir ay içerisinde toplam ne kadar insan kaybettiğimizi anlayacağız. Dağıldıkları vilayetler tespit edilecek.
Hı hı.
Bu vatandaşlarımızın nasıl oy kullanacağı tespit edilmeli. Kısa vadede mağduriyetler tabii ki giderilmeyecek ama oy kullanmaları sağlanmalı. Oy kullanmak bunların da demokratik hakkı. E sen şimdi bir demokratik hakkı onlardan da almış oluyorsun. Belki bir şekilde tepkisini gösterecek. Biraz önce aynı lafı tekrarladım ama yani bu hak alınamaz. Türkiye'de seçim iptali Türkiye'de gerilimi çok arttırır. Çünkü zaten e, toplum bir şekilde ciddi anlamda kutuplaşmış durumda.
Hı.
E, en basit olay çok ciddi polemiklere dönüyor. Herkes bir şekilde seçim gelsin diyor da en azından ya desteğini açıklasın ya muhalefetine. Bir yıl daha yetki istediğin zaman bir yıl içerisinde her şey olabilir Türkiye'de. Yani bir sürü tartışma çıkabilir. Bir sürü e, gereksiz polemik oluşabilir. Bunun önünü almak lazım. Türkiye'de bir şekilde demokrasinin işlediğini göstermek lazım. İnsanlara umut vermek lazım. Ha bu seçim sonucunda desteğini alır, oyunu alır, seçilirse de ona da kimse itiraz edemez. Demokrasinin gereği, ona saygı duyarız. Ama dediğim gibi Türkiye'nin genelini kapsamayan bir o hal durumu da yok ya da olağanüstü hal durumu da yok. Bir bölgede var. O bölgede bir şekilde devlet imkanlarına oy kullandırılabilir. Onun dışında seçimi ertelemek e, Türkiye'de bir emsal haline gelir ki e, Türkiye demokrasisi adına da çok ciddi sorunlar yaratır.
Evet, belki de e, AK Parti sonrasında gelecek iktidarlara da bir takım yetkilerin önü açılır. Yani eğer burada demokrasiden taviz verirse, hukuktan, anayasadan taviz verirse bu toplum, e, AK Parti'den sonra iktidara gelebilecek tüm partilere, yöneticilere, liderlere e, buyurun istediğiniz gibi e, kuralları, kanunları değiştirin, hatta kanunlara bakmayın.
Açılır.
Efendime söyleyeyim, e, istediğiniz gibi e, seçimi belirleyin ya da öne alın ya da erteleyin şeklinde çok büyük serbestiyet e, tanır. E, bir de Bülent Arınç'la bir şey ilgili bir şey söylemek istiyorum ben müdür. E, görevdeyken e, kendisinin e, bir takım isimler hakkında yaptığı açıklamalar e, hepimizin hafızasında.
Tabii.
Buradan dile getirip de anmak istemiyorum. Ee, izleyicilerimiz, arkadaşlarımız isterlerse arşivlere girip e, Bülent Arınç işte e, şununla ilgili ne demişti, bununla ilgili ne demişti diye şeklinde arama yapabilir. Google'da, e, internet aramalarında, arşivlerde duruyor kendisinin açıklamaları. E, aktif siyasi hayatında e, çok üzerine düşmediğim bir e, siyasetçinin bugün yaptığı bir açıklamayı ben e, çok genel geçer bir e, kavram olarak görmüyorum. Genel geçer olarak görmüyorum.
Bir şeyleri tetiklediğini düşünüyorsun.
E,
Ben e, dediğine katılıyorum. Güzel bir şekilde. E, Bülent Arınç'ın biliyorsun suikast iddiası bir operasyonun başlangıcı olmuştu.
kendisi
Şimdi de bir açıklama yaptı. Muhtemelen bunun önümüzdeki günlerde bir yansımalarını görebiliriz ki bugün Kılıçdaroğlu bundan sert bir tepki gösteriyor ama e, konu da uzuyor. İlk bakalım Millet İttifakı'nın bu süreçte çok net bir tavır e, sergilemesi lazım. Eğer içinde hani bir buna evet olabilir e, gibi bir yaklaşım içerisine giren olursa o boşluk mutlaka değerlendirilir.
Evet. Burada altılı Masa'nın tavrını da e, ilerleyen günlerde göreceğiz ama e, ilk e, tepkiler zaten e, hayır şeklindeydi. E, Ali Kemal Erdem, teşekkür ederim yorumlarını paylaştığın için e, kulis müdürlerinde. Sevgili seyirciler, sizlere teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, e, kanalımıza abone olun. Bu konuyla ilgili varsa bize katıldığınız ya da katılmadığınız noktalar, bunları da yorumlarda belirtin, bize iletin, bizimle paylaşın, bütün izleyicilerimizle paylaşın. Ali Kemal de veda ediyor.
E, ben de teşekkür ederim. Buradan tekrar ulusumuza başsağlığı dilerim. E, depremzedelerin sorunlarını gidermek hepimizin sorumluluğu. Aynı zamanda demokrasiye de sahip çıkmak hepimizin zorunluluğu. İşte Türkiye'de demokrasi olmayınca, sorgulanmayınca bir şeylerin ne hale geldiğini görüyoruz. Yani dolayısıyla e, basit bir olay değil. Mutlaka e, demokrasinin gereği olan seçim zamanında yapılması kavramına ve güvenli koşullarda yapılması konusunda sahip çıkmakla yükümlüyüz her birimiz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.